Hükümet tarafından iki bin yirmi iki yılı tarım sezonu kapsamında açıklanan kırsal kalkınma projeleri için bilgilendirme çalışmaları sürüyor sevgili izleyiciler. Projeler hakkında bilgi edinmek isteyen çiftçiler bağlı bulundukları ziraat odalarına ya da Tarım ve Orman İlçe Müdürlüklerine giderek uzmanlardan bilgi ediniyor. Van'da Tuşba Ziraat Odası çiftçilerin en fazla konuyla ilgili bilgi edinmek için ziyaret ettiği oda oldu.
Hükümet tarafından iki bin yirmi iki yılı tarım sezonu kapsamında açıklanan kırsal kalkınma projeleri için bilgilendirme çalışmaları sürüyor. Projeler hakkında bilgi edinmek isteyen çiftçiler bağlı bulundukları ziraat odalarına ya da Tarım ve Orman İlçe Müdürlüklerine giderek uzmanlardan bilgi ediniyor. Van'da Tuşba Ziraat Odası çiftçilerin en fazla konuyla ilgili bilgi edinmek için ziyaret ettiği oda oldu. Gevaş, Edremit, İpekyolu, Tuşba, Gürpınar gibi ilçelerde tarımla uğraşan çiftçiler odayı ziyaret ederek bakanlık tarafından son yayınlanan projeler hakkında bilgi ediniyor. Önceki günde en geniş arazilere sahip oldukları için önder çiftçi olarak adlandırılan bir grup çiftçi Tuşba Ziraat Odası'na ziyarette bulundu. Ziyarette bulunan çiftçilere projeler hakkında bilgiler aktarıldı. Çiftçilerin bilgilendirme faaliyetlerine Tuşba Ziraat Odası Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Özgökçe de dahil oldu. Çiftçilere odanın tarım uzmanları ve Özgökçe tarafından Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından yayımlanan kırsal kalkınma projeleri hakkında detaylı bilgiler aktarıldığı, çiftçilerin de yaşadıkları sorunları oda yetkilileriyle paylaştığı öğrenildi.
Kaç.